Arkadaşlar merhaba. 29 Eylül 2021 saat 21.00 civarı. Dün yaptığımız analizden sonra bugün yine grafiklerimizi inceleyecek olursak Dolar Türk Lirası tarafında bir konsolidasyon süreci oluşmuştu. 9.80 9 8 lira 90 ve alt bantta da 8.80 olmak üzere bu bant aralığında sıkışmış olan bir Türk lirası vardı. Şu an anlık baktığımızda bu bölgenin grafik tarafından kırıldığını, hacimli bir şekilde 8.90 üzerine attığını görebiliyoruz. Gelen son 4 saatlik mumla birlikte. Şimdi bu bölgenin kırılımıyla birlikte yukarı bölgelerde hedef neresi olur diye düşünecek olursak ilk bazda şurada oluşan bir bayrak formasyonundan söz edebiliriz. Bu bölgenin kırılımıyla birlikte bizim için ilk fiyatlanacak bölgenin bu 4 H'lık zaman diliminde görünen bayrak boyu kadar, yani 9 lira seviyelerine denk geldiğini görebiliyoruz. <clears throat> Yarın da bu seviye üzerinde sağlıklı bir kapanışını sürdürüp devam etmesi halinde borsa tarafında da yine önemli bir satış getirebilir. O tarafta önemli olan bir 1380 destek bölgesi vardı. Bu bölgenin kırılımını yine Borsa İstanbul tarafında yaşatabilir. Ve bu da yine dediğimiz gibi 9 lira seviyesini bizim için güçlü bir şekilde konumlandırılabilir. Gündelik bazda da yine grafiği ele aldığımız zamanda da bu seviye bölgesinde şu son oluşan iki mum boyu kadar bir fiyatlandırma alacak olursak kırılımın geldiği alandan itibaren fiyatlanmanın 9 lira 15 kuruşlara denk geldiğini görebiliyoruz. Bunu da haftalık bazda baktığımız zaman yine uzun vadede önemli olan bir direnç seviyesinden direnç seviyesi bölgesiyle de dolar Türk lirasının kesiştiğini görebiliyoruz. 2018'in 8. ayda görünen bir tepesi ve o bölgede de son önemli zirvelerden biri kabul edilen 2021'in Kasım ayındaki zirve tepesindeki geçen bu bölgelerde kesişen destek direnç çizgisiyle çakıştırdığımızda 9.15'ler bizim için kritik bir görev üstleniyor. <clears throat> Yine bu bölgedeki son oluşan saatlik mumları da değerlendirdiğimizde şu an için oluşan mumların oldukça istekli ve yüksek derecede alıcı kitlesi barındırdığını görebiliyoruz. Dün merkez bankalar tarafından kısmi satış baskıları gelse de bu baskılar bugün için kendi önemini yitirmiş görünüyor. <clears throat> Tabii burada da pozitif yönde ilerleyen gram altın tarafında yatırım yapan kişiler için önemli bir avantaj olduğunu görebiliyoruz. Dünkü yaptığımız analizde belirttiğimiz 500 lira seviyesi bizim için önemli bir bölgeydi. Özellikle 23 Eylül'de oluşan bir yükselişle birlikte bir spike attı ve 24 Eylül'de burada önemli hacimli bir mum oluşturdu. Son gelen 3 mumun da bu bölge içerisinde hacimsiz bir şekilde bir geri çekilme yaşattığını bugün için gördük. Bu da önümüzdeki günlerde 510 lira seviyelerini bizi bu alan içerisinde göstermesi yüksek derecede muhtemel görünüyor. <clears throat> Bir diğer etkene baktığımızda yine burada da önemli olan bir dolar endeksi vardı. Dün içinde belirttiğimiz önemli seviyelerin kırılımıyla birlikte özellikle 93.50 seviyesi üzerindeki olacak bir kapanışla birlikte son oluşturduğu, gördüğü önemli bir zirve olan 94.50 seviyeleri bu bölgede önemli bir direnç olarak yine karşımıza çıkıyor. Anlık olarak pozitif değerlendirmesini sürdüren dolar endeksinin de 94.25 seviyelerinde şu an için fiyatlandırmasını sürdürdüğünü ve bu muhtelif bölgeye doğru ilerledikçe de RSI tarafında aşırı alım bölgesini geçtiğini görebiliyoruz. Burada 85-90 seviyelerine yaklaştığını görüyoruz. Burada da oluşacak ufak bir geri çekilmede satışların sert bir şekilde olacağını hatırlatmamızda bir fayda olacaktır. Bir süredir yine Forex tarafındaki işlemler için bir fırsat olarak nitelendirdiğim bir Euro dolar grafiği vardı önümüzde. Burada da gözle görünen bariz bir şekilde omuz baş omuz formasyonu vardı. Ve kapanış grafiklerini de yine burada değerlendirmeye aldığımızda kırılan önemli bir destek seviyesinin pullback yapmasıyla birlikte 1.18'lerden aldığı kuvvetli bir satıcı kitlesiyle anlık olarak 1.16, 1.15 seviyelerinde Euro dolar şu an fiyatlandırmasını sürdürmekte. Tabi bu formasyon fiyatı verdiğimiz 1.13 seviyeler vardı. Bu da Euro dolar tarafında yine önemli görülecek kapanış grafiğine göre önemli destek seviyelerinden biri olarak bu alanda karşımıza çıkıyor.
Burada da yine işlem almak isteyen arkadaşlar için haftalık bazda oldukça kuvvetli bir momentumun olduğunu satış yönlü belirtmemizde bir fayda var. Tabii bu fiyatlanma hızlı bir şekilde yaşandı ve hemen hemen önemli bir geri çekilme aslında bu bölgede yaşanmadı diyebiliriz. Bu bölgelerde tuzak hareketlerin yaşanma ihtimali çok yüksek derecede. Özellikle 94.70 dolar endeksi tarafında 94.60 düzeltiyorum. Bu bölgedeki direnç seviyesine doğru dolar endeksinin yaklaşmasıyla birlikte Euro dolar tarafında da bu düşüşlerin momentumunu kaybedeceğini ben düşünüyorum. O bölgedeki ufak çekilmelerle birlikte Euro dolarda kısa vadeli geri çekilmeler yaşanabilir. Burada da yine karşımıza çıkan önemli direnç seviyeleri 1.16 seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor. Bununla birlikte yine korelasyon tablosunda ele aldığımızda da ons altında da önemli belirtiler bizim için çıkıyor. Ons altın tarafında da değerlendirmeyi yaptığımızda özellikle 1725 kırılımıyla birlikte ons altın tarafında da 1745'lerden aldığı bu satıcı desteğiyle birlikte alt bölgelerde 1711 seviyelerinin görülmesi şu an için muhtemel görünüyor. Bu bölge üzerinde, yani 4H'ta biraz daha değerlendirmeye tabi tuttuğumuzda alt bölgeden geçen destek fan çizgisinde vereceği tepki de yine bizim için önemli olacak. Karşı korelasyon olarak da Euro dolar tarafı bunun için takip edilebilir. Forex tarafında önemli alış fırsatları yine bizim için yaratabilir. Momentum bölgesi de kuvvetli olarak satış yönlü işlemini yine ons altın tarafında da son oluşumlarla birlikte kendisini devam ettirmekte. Dün analizimde de bahsettiğim gece saatlerindeki şu 1733'lü bölgelerden aldığı iğnelemelerle birlikte bu alan içerisinde bir alıcı tepkisinin olabileceğini söylemiştim. Buradan gelen alıcı tepkisi de bu fiyatlanmayı 1746'larda gördüğü zirveyle birlikte yeniden satıcı tarafına fiyatlandırmış bulunuyor. <clears throat> Yine petrol tarafında da önemli bir yükselişimiz vardı. 76 seviyelerinden trendini, özür diliyorum, 69 dolar seviyesinden yükselen ham petrolün zirvesini 76 doları tamamladıktan sonra bir düzeltme hareketine girdiğini görebiliyoruz. Tabii bununla birlikte de önemli bir destek kırıldı diyebiliriz bu bölge için. Burada da yine önemli olan bir trendin kırılımıyla birlikte bir süre negatif yönde işlemler aranabilir. 72 bölgesi ham petrol tarafında önemli bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Kanada dolarındaki görünen zayıflıkla birlikte de bu tarafta satış yönlü işlemler yatırım tavsiyesi olmadan değerlendirilmeye tabi tutulabilir. 76.80 üzerindeki bir kapanışta petrol tarafında alış işlemlerinin kapatılmasında, satış işlemlerinin kapatılmasında fayda olacaktır. Gece içinde stopu biraz daha kısmak isteyen kişiler için söylüyorum. Bu bölgede 75-60 seviyelerine doğru fiyat ilerlemesi halinde burada işlemler tekrar satış yönlü değerlendirilebilir. Bölgenin üstündeki görünen kapanışlarla birlikte stopu kısa tutmak kaydıyla yine çıkış işlemlerine dahil olabilirler. Zira gelen veriler tarafında da 4 milyonluk bir talep arz fazlası mevcut. Öbür yanda da tabii İngiltere'deki yaşanan bir petrol kaygısı var. İki haberin de iyi bir şekilde değerlendirilmesi petrol tarafında önemli bir yol gösterici bize olacaktır.